Ben Uğurcan, bugün sizlere fare imlecini değiştirmeyi göstereceğim. E, fare imlecini böyle yapacağım yani. E, bunun için buradan bir tane fare imleci seçiyorum. Burada yok. Güzel. Ee, güzel bir tane seçelim. Hı, bu güzel mesela. Bunun üstüne bir kez tıklıyorum. Ee, evet arkadaşlar, e, teknik bir aksaklık oldu. Ee, hemen buraya gel, gelmiştik. Download diyorum. Böyle bir şey çıkaracaktır. Zip de çıkması illa gerekmiyor. Bunlar çıkar. İşte bunların birincisi mesela bu, ikincisi bu. Mesela birincisini deneyelim. Ee, imleç işte bunlar. Pardon. Bunları girmeyeceğiz. Yanlışlıkla girdim. Mesela bir tanesini mesela masaüstüne atalım. Gördüğünüz gibi ilk baştaki oradaki resimdekidir. Buraya sonra sağa tıklıyoruz. Kişileştir ve fare işaretini değiştiriyoruz. Buradan göz at diyoruz. Göz at dedikten sonra masaüstünü seçiyoruz. Masaüstünü seçtikten sonra o fare imlecini seçiyoruz. İşte gördüğünüz gibi aç diyoruz. Uygula diyorum. Evet diyorum arkadaşlar. Ve tamam diyorum. Gördüğünüz gibi faremiz değişti. Fare yani fare imlecimiz değişti. Ee, orada farklı imleçler de var. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, Game Oyun kanalından herkese hoşça kalın diyorum.